Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Stumble oynuyoruz. Neyse başlayak. Hadi. Oh be. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Anam şarjımın 100 olmasına rağmen donuyor. Lan. Hay senin pinginin. Aa. Lan çarpma. Sizin için şarkı açım.
Arıyorsan belayı düşeceksin dara sana anlatamam imkansızı deniyoruz ama benim yolum yokuş. Ceplerim ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları, cesedini
Senin şansına tükürüm.
savaşmak istediğiniz kazandık yarışları, alacağız cebiniz Papa para delileri, tata para gelenleri.
Lan noluyor? Aa. Senin. Ya. Çıldıracağım. Neyse arkadaşlar, video çok kısa oldu ama bir abone olup like atarsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Lan bu ne? Neyse arklar, bay bay.